Bırak kolumu! Bırak dedim, bırak!
Kızım, herkes yattı, sen ne yapıyorsun burada?
Ömer aradı anne.
Kötü bir şey yok değil mi?
Bana başka bir iş bulmuş.
E, nasıl olacak o?
Bilmiyorum ki. Ah şu borç olmasa bir dakika bile orada durmam da ben.
Kızım ben, ben de böyle olsun istemezdim ama görüyorsun işte halimi.
Görmez miyim annem? Ya ben Ömer'den borç isterdim. İsterdim de evi aldı, şu tamirhane için kredi çektiler. Üstüne bir de bu iyice borca girecek.
Kızım Ömer'den borç istenir mi hiç? Biliyorsun babanın haberi yok.
Biliyorum. Biliyorum da bu iş mevzusunu nasıl Ömer'e açıklayacağım onu bilmiyorum.
Kızım ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Artık annenin kusuruna bakmayacaksın.
Annem hiç söylenecek laf mı o? Ne kusuru? Ben halledeceğim hepsini. Sen zaten bu kadar şeyin üstüne bir de buna üzülme. Senin kızın yapar.
Güzel kızım benim.
Bebeğini ister misin?
Bana da su verir misin? İyi misin? Sana ne oldu? Neden bu kadar kötüsün ki?
Çekil.
Zeynep'i mi istiyorsun?
Git başımdan.